Açık açık söyle, senin derdin ne?
Sensin.
Ben miyim?
Evet, derdim sensin. Sıkıldım ben bu hayattan. Kim için savaşıyorum İncila ben? Kim için savaşıyorum ben? Savaşma! Git çöplüğüne git! Defol! Defol!
Oğlum kız sözlüm diyor. Bize laf söylemek düşmez.
Hakkınızı helal edin.
İncila'nın evden dışarı adım attığı yok.
Ozan denen lavukla yurt dışına kaçıyormuş. Buna ne diyeceksiniz?
Kurtar beni Naz, yetiş Naz diye beni arama.
Hayırdır komşuya ev basar gibi? Külhan Bey'dir o. En iyi o bilir raconu.
Ben evleniyorum dedi. Konu kapandı.
O ev bizim kafesimiz İncila. Ama hayat sana bir şans verdi. Babaannen imdadına yetişti bak.
Ben onu ailesine emanet ettim.
Ne saklıyor bunlar benden ya?
Mete mi? Naz'ın kocası mı? Da tutmuş kolundan getirmiş. Mete kim?
Aşık olduğun adam var ya, Mete Bey mi?
Merak etme, bu işi bozmayacağım. Son sözü söyledi İncila anne.
Bu kız niye kaçıyor o zaman?
Sen daha dün evlenmemek için kaçmıyor muydun Ozan'la?
Resmen iyilikten maraz doğdu.
Ne var İncila'yla aranda senin?
Kesin bence bunlar işi pişirdiler.
İncila hamileyse al başına belayı.
Ben hiç iyi değilim ya.
Beni bu hale getiren sensin.
Sen İncila yüzünden böylesin.
Günün sonunda bakalım sen kime ağlayacaksın?
Beni bulduğuna göre derdin büyük olmalı.
Onların mı malısın?
Ben kimsenin malı değilim.
Demek ki neymiş? Senin diye bir şey yokmuş.
Mete Bey.
Lan Mete mi uzatıyorsun?
Seni kendime ortak yapacağım. Kızımızın düğününün de tez zamanda yapılması için elimizden gelen her şeyi yapacağım.
Sakla Beni yeni bölümüyle Perşembe Star'da.